Yaşasın anneciğim babacığım, hoş geldiniz. Sizi çok özlemiştim.
Benim canım oğlum. Ben de seni çok özledim. Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim babacığım, sana ne oldu böyle? Neden tekerlekli sandalyedesin?
Oğlum babanın başına çok kötü bir kaza geldi. İtfaiye babanı ezdi. Aynen oğlum. Üstünden itfaiye geçti. O yüzden ayaklarım kırıldı.
Babacığım üstünden itfaiye geçti ve ölmedin mi? Yaşasın be aslan babam.
Oğlum ben hiç ölür müyüm? Seni böyle yalnız bırakır mıyım canım oğlum?
Babacığım hadi parka gidelim, oyun oynayalım, hadi futbol oynayalım ne olur.
Ay oğlum delirdin mi sen? Babanın bacakları kırık. Nasıl futbol oynasın? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Canım oğlum salak mısın? Nasıl top oynayayım? Görmüyor musun? Ayaklarım kırık. Ayağa bile kalkamıyorum.
Doğru babacığım ya, bir an heyecanla unutmuşum onu.
Olur böyle şeyler. Neyse oğlum senin dersin yok mu? Derse gitsene. Aynen oğlum senin dersin yok mu? Hadi okuluna yürü bakalım.
Tamam babacığım ya, gidiyorum derse, kızma ya, hadi görüşürüz.
Hadi iyi dersler oğlum. Öğretmenin sözünden çıkma sakın, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme sen, hadi görüşürüz.
Hayatım beni televizyonun yanına götür. Televizyon izleyeceğim biraz. Tamam aşkım, nereye gitmek istiyorsan bana söyle. Ben seni her yere götürürüm.
Arkadaşlar videoda kullandığım Huggy Wuggy modunu sizlerle paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak. Bunları yapanlara Huggy Wuggy modunu vereceğim. Hadi bakalım videoya devam edelim.
Burası iyi mi? Aynen burası çok güzel. Televizyonu görebiliyorum. Çok sağ ol.
Zeynep hadi okula gitmeden Ferdi'yi de çağıralım ya.
Ay olur, onu da çağıralım, okula geç kalıyor sürekli. Dayak yemesin bugün.
Aynen ya, her gün geç kalıyor, dayak yiyor. Bari bugün yemesin. Çağıralım da uyandıralım. Hadi gel çağıralım şunu. Ferdi çık dışarı.
Ferdi hadi çık, okula geç kalacaksın. Dışarıdan birileri Ferdi'yi çağırıyor.
Aynen ya, arkadaşları Ferdi'yi çağırıyorlar. Ferdi oğlum hadi uyan, arkadaşların geldi.
Hayır babacığım, biraz daha uyuyayım. 5 dakika daha.
Ferdi oğlum hadi seni, arkadaşların seni bekliyor ya.
Of baba ya, tamam geliyorum. Hep oku hep oku, bıktım artık.
Oğlum okula gitmezsen olur mu? Çocuklar okula gider. Hadi bakalım, arkadaşların seni bekliyor, bak seni çağırmaya gelmişler.
Tamam babacığım, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, öğretmenin sözünden çıkma sakın, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam babacığım.
Ya Ferdi neredesin, sabahtan beri seni bekliyoruz. Biz de geç kalacağız senin yüzünden ya.
Aynen Ferdi ya, geç kalma diye uyandıralım dedik. Bu sefer de biz geç kalacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Uyanmakta zorlanıyorum da.
Tamam ya, neyse boş yapmayalım da gidelim okula, yoksa geç kalacağız. Öğretmen hepimizi dövecek.
Aynen gidelim de bizi dövmesin.
Evet, zilin çalmasına son 2 dakika. 2 dakika içinde öğrencilerin hepsi gelmezse çok kötü şeyler yapacağım.
Öğretmenim ben vaktinde geldim. Geç kalanlara ne yapacaksınız?
Bu derse geç kalanlara öyle kötü şeyler yapacağım ki kulaklarını çekeceğim. Sıfır vereceğim onlara. Kulaklarından tavana asacağım.
Vay canına, iyi ki zamanında gelmişim. Bugün geç kalırsak öğretmen çok kötü şeyler yapacakmış. Dün öyle söyledi.
Aynen, o yüzden hızlıca gidelim. Aynen, çok kızıyor öğretmen. Dövüyor, çok acıtıyor.
Zaten daha 10 dakika var ya, kesin yetişiriz, hadi gidelim.
Siz öyle sanın. Ben sizin geç kalmanızı sağlayacağım. Ben Huggy Wuggy'nin kötü ikiziyim. Şimdi okulun önüne büyük bir çukur kazacağım. Ve tüm öğrenciler geç kalacaklar. Öğretmen onları dövecek. <laughs> Ben Huggy Wuggy'nin kötü ikiziyim. Ve şimdi size kötülük yapacağım. Okulun önüne çukur kazacağım. Şimdi buraya bir çukur kazacağım ve öğrenciler okula giremeyecekler. <laughs> İşte oldu. Biraz da lav dökelim. <laughs> Ve böylelikle hiç okula giremezler. Hadi sıkıyorsa şimdi de geç kalmayın. Geç kalacaksınız ve öğretmen sizi mahvedecek. <laughs>
Hadi hadi koşun oğlum, geç kalmayalım. Öğretmen çok kızacak bugün, koşun koşun. Tamamdır, geldik sayılar, koşun koşun. Lan bu ne böyle oğlum, bu lav nereden çıktı böyle? Oha!
Yuh, bu lavlayı kim koydu buraya? Okula giremiyoruz. Hayır olamaz, okula giremiyoruz. Öğretmen çok kızacak. Bu lavda ne?
Eyvah, işte biz şimdi bittik. Kesin geç kaldık. Öğretmen öyle kızacak ki bize, çok kötü olacak.
Hayır olamaz ama öğretmene söylersek belki bize inanır.
Umarım bize inanır ya. Çünkü bu lav yüzünden giremedik okula. Zamanında gelmişti.
Dersin başlamasına bir dakika kaldı. Girmemiz lazım. İyi de nasıl gireceğiz? Lav var, görmüyorsunuz mu?
<laughs> İşte böyle geç kalırsınız. <laughs>
Aa, o da kim öyle? Çok korkunç.
Kim kim oğlum? Ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamadım.
Baksanıza, orada birisi var.
Olamaz, beni gördüler. Ha!
Hani oğlum orada kimse yok Ferdi. Hayal mi görüyorsun ya? Allah Allah, sen hala uyanamamışsın belli. Rüya görüyorsun.
Aynen, orada kimse yok ki. Vaydı şimdi kayboldu. Orada kötü birisi vardı. Şeytana benziyor.
Ya Ferdi saçmalama ya. Okula giremiyoruz. Sen hala bizi kandırma derdindesin.
Yemin edeyim kandırmıyorum.
Merak etmeyin, ben şimdi sizi okula sokacağım. Gelin benimle, takip edin. Gelin hadi, derse geç kalmayalım, çabuk açtık yolu.
İşte kapı çalıyor. Bugünün şanslı veletleri geldiler. Gel.
Öğretmenim ne olur kızmayın, bir dakika açıklayacağım.
Neyi açıklayacaksın ha? Neyi açıklayacaksın? Geç kaldınız. Ben size dün ne dedim? Geç kalırsanız üçünüzü de döverim dedim.
Ama öğretmenim.
Aması maması yok. Geç kalanları döverim ben. İşte bu kadar.
Öğretmenim gerçekten okulun kapısının önüne birisi lav dökmüş, çukur kazmış, geçemedik.
Ne? <laughs> Ulan başka yalan bulamadınız mı? Ne lavı lan?
Öğretmenim inanmıyorsanız kendi gözünüzle bakın.
Ulan sizi haylazlar, size inanmıyorum. Ama yine de bakacağım. Böyle saçmalık olmaz. Çekilin bakayım. Neymiş efendim? Sınıfın önüne lav dökmüşler. Hani lav nerede? Ben burada lav falan göremiyorum. Gayet de normal.
Göremezsin çünkü ben onu az önce kaldırdım. Şimdi o çocuklar benim yüzümden dayak yiyecekler. <laughs>
Öğretmenim yemin edeyim az önce burada lav vardı. Geçemedik.
Ulan hala yalan söylemeye devam ediyorsun. Burada lav falan yok.
Öğretmenim bize inanmıyorsanız takipçilerimize sorun. Arkadaşlar burada lav vardı. Siz gördünüz. Ne olur yorumlara yazın ya. İnanmıyor bize.
Çocuklar yorumlara yazın. Burada lav var mıydı yok muydu? Evet çocuklar, bu elimde gördüğünüz hergeleler sınıfımıza geç kaldılar. Şimdi onları domino taşı gibi tokuşturacağım.
Öğretmenim ne olur ya, ne olur neden inanmıyorsunuz?
Öğretmenim.
Vay canına, ikisini şimdi tokuşturacak. Pekmezlere akacak.
Aynen öyle. Tepegöz'ün de dediği gibi. Bunları tokuşturacağım ve kafalarını kırıp pekmezlerini akıtacağım. <laughs> Ula öğretmenim onları ula bıçaklayın. Benim sınıfıma geç kalamazsınız. Geç kalırsanız sonunuz böyle olur.
<laughs> İşte benim yüzümden dayak yiyorlar. Gideyim de başkalarına da kötülük yapayım.
Bu çocuklara ne ceza vereyim söyleyin bakalım.
Size burada iyi dayak yemeler. Ben gideyim de şehirde biraz kötülük yapayım. Bay bay.
Arabamızı şuraya koyalım da cuma namazımızı kılalım ya. Namaz her şeyden önemlidir. Hadi bakalım kılalım. Hayırlı cumalar fakir.
Hayırlı cumalar. Geçin geçin namazınızı kılın.
Aynen öyle. Namaz çok önemli.
Oo fakir sen de mi buradaydın? Hayırlı cumalar, hadi gel namaz başlıyor.
Tamamdır zengin, geliyorum. İşte namaza gelen insanlar var. Şimdi onların arabalarını çalacağım. <laughs> Siz cuma namazı kılarken ben de sizin arabalarınızı çalacağım. Vay canına, çok güzelmiş. Şu lüks arabadan başlayayım. <laughs> Dışarı çıktıklarında arabalarını göremeyince ne düşünecekler acaba? <laughs> İşte böyle. <laughs> Tamamdır, ilk arabamı çaldım. Şimdi diğer arabaları da çalacağım. <laughs> Vay canına, turuncu bir araba. Hep turuncu araba istemiştim. <laughs> İşte ikinci arabayı da çalıyorum. <laughs> İşte ikinci arabamı da çaldım. Şimdi geriye bir tane kaldı. Son olarak bu siyah arabayı çalacağım ve namaz bittiğinde hepsi şaşkınlıktan dilini yutacak. İşte son arabamı da çaldım. <laughs> İşte bu. 3 tane son model arabam oldu. Artık zenginim. <laughs>
Oh, namazımızı da kıldık. Hayırlı cumalar. Allah kabul etsin. Şöyle arabamıza binelim lan. Lan arabam nerede benim? Olamaz. Allah kahretsin, arabamı çalmışlar. Arabam.
Bu da ne? Buradaki tüm arabaları çalmışlar. Kim yaptı bunu?
Allah Allah ya, benim arabam nerede? Fakir, arabamı gördün mü? Polisler mi çekti acaba?
Bilmiyorum zengin. Ben de baktım arabaların hepsi gitmiş.
Arabamı çalmışlar. Onu bulursam öldüreceğim.
Allah kahretsin, biz cuma namazı kılarken arabalarımızı çalmışlar.
Aynen öyle zengin. Hadi gidelim polisi şikayet edelim onu. Arabamı geri verin. Komiserim arabalarımızı verin ne olur.
Ya kardeşim patlama bir dakika, kamera görüntülerine bakıyorum. Arabanı çalan kişiyi bulacağım şimdi.
Ben o araba için neler vermiştim.
Kerem komiser, kim yaptı bunu ya? Biz cuma namazı kılarken arabalar gitmiş. Merak etme zengin, arabaları bulacağım ben şimdi. Hiç merak etmeyin siz. İşte arabalarınızı çalan kişiyi gördüm.
Kim çalmış memur bey, ne olur söyleyin.
Siz namazdayken arabalarınızı çalan kişi Huggy Wuggy.
Ne, Huggy Wuggy mi? Aa!
Vay anasını ya, bir de bize iyi biri olduğunu söylemişti. Hala kötülüğe devam ediyor demek ki.
Komiserim ben yapmadım yemin ederim. Baksanıza tekerlekli sandalyedeyim.
Aynen Huggy Wuggy tekerlekli sandalyede nasıl yapsın?
Komiserim yalan söylüyor. Bunun ayakları kırık değil. Numara yapıyor.
Vallahi kamera görüntülerinde Huggy Wuggy'yi gördüm. Gayet de güzel yürüyebiliyordu.
Hayır o benim ikiz kardeşim.
Yalan söylüyor. Senin ikiz kardeşin falan yok.
Benim ikiz kardeşim hep kötülük yapıyor. O yapmıştı.
Yalancı.
Arkadaşlar ne olur yorumları yazın. Bu videoya like atın. Söyleyin onlara ikiz kardeşim yap.
Hapse gireceksin. Arabamızı geri ver.